Arkadaşlar, Roblox'unuz yüklüyse, silmediyseniz hemen bu uygulamayı yükleyin. Kesinlikle sonuna kadar izleyin. Şöyle yazı işini de göstereyim. Bu uygulamayı indirin. Şuradaki uygulamayı indirin. Güncel. Oha, ne çok. Bakalım. Evet. Şuna çarpıya basalım. Bağlana basıyoruz ve bağlan diyor. Bunu 5 yapın. Bilmiyorum ya da yap. Tamam, bu bağlandı. Şimdi Roblox'a siz girebilirsiniz. Benimki yüklü olmadığı için Play Store'dan da yükleyemiyorum Roblox'u. Öyle. Roblox. Ah, bak. Kaldırılmış. Bunu kesinlikle yükleyin varsa.